Sadece iki bilgiyle bu çığ sorularını çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Arkadaşlar, çığ oluşabilmesi için bir, bol kar lazım. Çok mantıklı. Çığ oluşacak. Neye ihtiyacım var? Kara ihtiyacım var. Kar. İki, eğim lazım. Arkadaşlar o çığ dediğin şey eğim doğrultusunda aşağıya doğru gelecek. Ben o zaman ne yapayım? Eğim engebeli bir yer seçeyim. Bol miktarda kar yağışı olan bir yer seçeyim. E çok bariz bir şekilde Doğu Anadolu bölgesi. Özellikle şu taradığım yerler çığ riskinin Türkiye'de en yüksek olduğu yerlerdir. Hatta Van civarı işaretli burada defalarca çığ olup defalarca can kaybının yaşandığı alanlar mevcuttur. Bu yüzden diyoruz ki Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışının bol olması, eğimin fazla olması çığ riskinin yüksek olmasına neden olmuş. Diğerleri zaten bakın Ege'ye çok kar yağmaz. Güney, Marmara düz, İç Anadolu düz. Bu Samsun'un olduğu yer çok düz. Burada da çığ riski daha düşüktür. Bu yüzden sorumuzun cevabı A şıkkıdır.